Oley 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 oley! Şampiyon Trabzon! Oley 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 oley! Buraya gelmeyen Fenerli olsun! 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 Bir, iki, üç! Trabzon! Trabzon! La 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 la! Trabzon! La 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 la!
Üç kurşun atacağım da belindeki kuşa şampiyonluk yakışmaz. Oy oy Kanarya.
Senin gibi yaşa, senin gibi yaşa.
Üç kurşun atacağım da belindeki kuşa şampiyonluk yakışmaz. Of of Kanarya.
Senin gibi yaşa, senin gibi yaşa. La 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 la. Üç kurşun atacağım, belindeki kuşa şampiyonluk yakışmaz. Oy oy Kanarya, senin gibi yaşa, senin gibi yaşa. Her yer Trabzon, bize her yer Trabzon, bize her yer Trabzon, bize her yer Trabzon.
Şampiyon! Şampiyon!
Ses de alıyor musunuz?
Şuraya şuraya. Salmıyorlar.
Taksim'e sokmuyorlar.
Salmıyorlar. Trabzon
Taksim'e sokmuyorlar. Sırf şampiyon olduk diye.
Aynı olduk.
Sırf şampiyon olduk diye.
Bizi Sokmuyorlar.
Ula bizden fazla Fenerbahçe şampiyon oldu akşam sabahlara kadar burada bekledik.
Biz Biz, biz Trabzonluyuz.
Bırakmadılar bizi.
Trabzon.
Abi zaten ben zaten işe gideceğim. Ben ben düşünmüyorum.
Normal bir şekilde zaten zaten yaklaşık bir buçuk saatte oyalıyoruz.
E, tamam da biz sonra gideceğiz yani.
Ben size diyorum ki, beni anlamıyorsunuz.
Ben işe gideceğim.
Diyorum ki sabaha kadar burada Fenerlerin bizzat bak. Ya sen boşuna abi bir dakika konuşacağım ya. Konuşacağım. Boş da olsa konuşacağım.
Adam
burada sabahlara kadar eğlendiler. Ben burada grubumun önünde dayak yediysem Bitmiştir.
tamam. Abi boşuna konuşuyoruz ya.
Sabah Ben buradan çıktım İzmit'e gittim.
Şurada beş bin on bin kişi olsaydın durdurabilir mi?
Yani.
Durduramaz.
Onlar geziyorsa ben de gezmeye hakkım var. Yalan var mı? Yanlışım var mı?
Hadi arkadaşlar.
Yanlışım var mı?
Artık geçeceğim yani.
Terörist biz değiliz.
Olacaksa olacak yani. Burada sabah.
Alo.